Meslek Yüksekokulu Aşçılık Programı Öğretim Görevlisi Yunus Baygül. Uygulamalı Tatlı ve Pasta Eğitimi kitabımız için Yiyecek İçecek Hizmetleri alanında Güzel Sanatlar ve Turizm Fakültelerinin gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümlerinde, Meslek Yüksekokullarının aşçılık, ekmekçilik ve pastacılık bölümlerinde kullanılmak üzere öğrenme materyali olarak nar hoşafı hazırlayacağız. Nar hoşafı için elimizdeki malzemeler: beş yüz milim nar suyu, beş yüz milim içme suyu, iki yüz elli gram şeker, içerisine eklemek için en son nar taneleri. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz. Öncelikle nar suyumuzu ekliyoruz tenceremize. İçme suyunu ekliyoruz. Kaynamaya başlayınca şekerini ilave ediyoruz. Kaynamaya başlamak üzere. Şimdi şekerini ekliyoruz. beş dakika bu şekilde kaynadıktan sonra altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Nar hoşafımız en az iki saat dolapta soğuduktan sonra sunuma hazır.